Gel, gel, gel anneciğim. Kucağı açık alalım.
Diyarbakır'da eşiyle boşanma aşamasında olan avukat Türkan Gülistan Tekin, velayeti kendisinde olan ve mahkeme kararı gereği gün içerisinde babası tarafından görmesine yönelik karar bulunan 2,5 yaşındaki kızı B.D.G.'nin babası tarafından evden götürüldüğü ve bir aydır kendisinden haber alamadığını iddia etmişti.
Eşim evimin otoparkında sopayla bize saldırmaya çalıştı, ben ve babama. Fakat babam müdahalede bulununca sopayı diğer sitenin bahçesine attı. Ben o sırada hemen KADES'e bastım.
Alınan bilgilere göre koca F.G. sabah saatlerinde boşanma aşamasındaki eşine sopayla saldırı girişiminde bulundu. Avukat Tekin, KADES uygulamasıyla durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis, Avukat Tekin'in şikayeti üzerine F.G. gözaltına alınarak karakola götürdü. Taraflar birbirinden şikayetçi olmayacak şekilde ifade verdi. Polis ekipleri çocuğu babadan alarak anne Tekin'e teslim etti. F.G'nin boşanma aşamasındaki eşine sopayla saldırı anı güvenlik kameralarına yansıdı.
Yok, hayır, bana vurmadı ama tehdit etti, hakaret etti. Her türlü şeyi söyledi, öldüreceğini, ailemi bitireceğimi falan söyledi. Gazetecilere de hakaret etti. Ondan sonra karakola geldik. Karakolda avukatı yanıma geldi. İşte çocuğu teslim edeceklerini, çocuğu teslim etmek için de şartlarının bugünkü şikayetimden vazgeçmem gerektiğini söylediler. Ben de aslında şikayetçi olmuştum. Çocuk tarafıma teslim edildikten sonra bugünkü şikayetimden vazgeçtim.